Ekonomiyi nasıl görüyorsun abi?
Vallahi bir şey dememe gerek yok. Yani benim iyi olması veya arkadaşın iyi olması değil. Genel olarak toplum geneli iyi değil.
Toplumun geneli aslında.
Yani burada adam işte benim iyi falan filan onun değil. Toplumun geneli kötü.
Bir taraf kötü derken bir taraf da iyi demeyi tercih ediyor.
Şimdi kötü derken nedenlerini söyleyecek, iyi derken nedenlerini söyleyecek. Demiş olduğum gibi şahsına münhasır konuşmayacak. Yani bu anketlerde de belli, insanın alım gücünden de belli, zamlardan da belli.
Kötü diyenler böyle diyor ama iyi diyenler de bunun tam tersini söylüyor. İşte diyor ki zam olabilir, dünyada savaş var.
Evet.
İşte ekonomik kriz dünyada da var. Alım gücümüz bizim düşmedi. Her şey çok iyi diyenler de var.
Yani onlar da saygı duymak lazım. Bizimki fikirse onlarındaki fikri zaman her şeyi gösterecek.
Tabii ki de.
Yeter ki onların dediği doğru olsun. Yeter ki iyi olsun. Yeter ki iyi olsun yani. Hani bu arkadaş burada çıkar bir yorum yapar. Ona da saygı duyacağız. Onlar da bize saygı duyacak.
Neden böyle oldu abi?
Alınacak. Öyle tek kişiyle olacak.
Yani hani bu benim dememle doğru değil veya bir başkasının demesi de doğru değil.
Ya Suriyeliler düşünüyor. Adam gidiyor geliyor diyor ki ne Suriyelilerin 250 bin Suriyeli var, 113 bin oy kullanacak.
Yani tabii ki medyada da takip ediyoruz. Neden aldık demiyorum. Allah bizi o duruma düşürmesin. Bizler eski tarihi olan bir devletiz. Almakta çok iyi yaptık. Bunu şey yapmıyorum ama her şeyin bir zamanı vakti vardır. Şimdi madem vatandaşımızın dediği gibi bayramlarda gidebiliyorlarsa geri dönmelerine gerek yok. Bir tehlike kalmamıştır. Yavaş yavaş tabii gönderilmeleri lazım.
Ama bayram iznini de vermiyorlar efendim.
Yok vermiyorlar abi.
Öyle de bir durum var.
Gitmelerine izin vermiyorlar.
İşte vermesinler demek istediğim o git.
Hayır, gidişine de izin verilmiyor.
Demek ki başka bir siyasi bir düşünce var.
Kaybedeceğini biliyor.
Ne gönderiyor demek ki, ne dağılıyor bir düşündükleri var.
Ne de alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan 1,5 ay önce hatta şöyle demişti. Hiçbir şekilde biz göndermeyeceğiz demişti mültecileri.
Evet, tahminimi söylüyorum nacizane. Siz nasıl röportaj yapıyorsunuz? Anket firmaları var. Ben de dahil olmak üzere yani sıkıntılarımızı sordular. En büyük sıkıntı mülteci sıkıntısı yani. Biz kendi ülkemizde sığınmacı olduk. Bunları herkes halk dile getir, hep böyle alkışlarsan hiçbir soruna sıkıntı bulamaz. Doğrusunu doğru diyorlar, yanlışını yanlış derse ki anketlerde diyorlar artık insanlar. Halkın en büyük sıkıntısı bu olduğu için mecbur önümüzde de seçim var. Kimse ne çok iyi olabilir ne çok kötü olabilir. İnsan evladı ne de kardeşine. Sen çok iyisin, çok iyisin. Sen bir tanesin. Sen ama sendeki evini ihmal ediyorsun de sen bak birazcık arkada yanlışını da söyleyeceksin.
Yanlışını da söyleyeceksin, doğrusunu da. Bir adama hep iyi dersen üstüne çıkar.
Vatandaş olarak bizler, bizleri yönetenleri bundan önce ve sonra yanlışlarını veya şöyle diyelim eksiklerini söylemek zorundayız.
Söylediğimiz zaman kesinlikle ben sizinle hemfikirim.
Hakaret yok. Her kısma, ben bütün siyasi partilere ayrımsız hepsine oy verenlerde saygı duyuyorum. Çünkü hepsi bizim devletimizin müsaade ettiği partiler. Birbirimize saygı duymak zorundayız bu coğrafyada.
Ama abi şöyle de bir durum var. Fikirler diyoruz ya, işte saygı duymamız lazım diyoruz ama farklı fikirler olduğu zaman vatan haini gibi yaftalamalar da oluyor.
Yanlış.
İşte teröriste varana kadar gidiyor aslında.
Şimdi şöyle, şimdi herkesten askerliğini yaptırıyorsun. Vergisini alıyorsun. Şimdi ben o devlete karşı birebir suç işlemediyse bir insana vatan haini diyemem ki. Yani bir suç işlediyse insan Karşılığında bunun hukukta bir cezası vardır. Alırsın, mahkeme süresi biter, dersin ki sen busun.
Vatan haini kelimesinin acaba söyleyenler anlamını mı bilmiyor?
Bence bilmiyor ya da çok basit alıyorlar. Yani o kadar basit değil. Yani seninle aynı fikirde olmamak. Yani ben diyorum ki şimdi burada hani fazla dağıtmamak için, insanlar anlaması için X parti, A parti. Diyorum ki ben X partinin iç ve dış politikasını beğenmiyorum. Siyasi fikrim bana uygun değil. Belki benden daha iyidir. Bu ayrı. Örnek bana uygun değil diyorum. Ben bunu söylediğim zaman bana kötü diyorlarsa burada düşünülmesi gerekir.
Hemen de
Herkes özgürdür. Çok özür dilerim. Herkes özgürdür. Amca mesela o partiye verir. Kardeşim bu partiye verir. Biz bu ülkenin insanlarıyız. Hepimiz aynı yerlerden geçtik. Askerlik olsun, vergi olsun, işte SSK'sı olsun. Vereceğiz. Canımız feda bu ülkeye. Allah bizi kimseye muhtaç etmesin. Bayraksız bırakmasın. Yöneticisiz bırakmasın. Ama iyi insanlar yönetsin her zaman. Dileğimiz bu. Ayrım olmasın. Herkes her şey alabilsin. Yani bu kardeşim alıyorsa, bu alamıyorsa kendi adına yorum yapmamalı.
ama yaşlı, yani yaşını almış, belli bir yaşını almış vatandaşlarımız da şöyle diyor. Siz eskiyi bilmiyorsunuz. Hastane kuyruklarını bilmiyorsunuz. Rehin kalmayı bilmiyorsunuz.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Ben afaki konuşmuyorum. Ben çocuğum şu an Çapa'da. Bakın bir senedir Zarontin mağdülü, Petnidan. Atak ilaçı bunlar. Ben bir senedir bulamıyorum. Bak çocuğum şimdi ataklardan dolayı bir aydır Çapa'da. Ha, kendi imkanlarımla İsviçre'de teyzem var. Sağ olsun, Allah razı olsun ondan. Pahalı da bir ilaç. Yani burada kara borsa 1,5 milyar falan da çıkıyor. Mesela bu ilacı tedarik edemiyoruz. Sağ olsun da getirdi. Ama ben şimdi getirtiyorum diye getirttiremeyen bir sürü insan var. Bir sürü hasta var. Alınamayan, bulunamayan bir sürü ilaç hisleri çoğaldı. Araştırsınlar.
Karşılanamayan listelerde mi bu ilaçta sizin söylediğiniz, yoksa var ama yok mu?
Yok. Şöyle. Bu mesela benim bahsettiğim bu ilaç ya Eczacılar Birliği'nden alıyorsunuz ya da Ankara SGK'dan gönderiyorlar size.
Devlet karşılıyor ama bunu.
Eczanelerden.
Mu?
Mesela şöyle.
Yanlış mı? Yani devlet karşılıyor mu bu ilacı aslında? Ya da elinde olmadığı için mi siz dışarıdan getirmeyi tercih ettiniz?
Şu an zaten paranla da bulamıyorsun. Normalde devlet Petli'den olarak değil de Madülü Zarontini Ankara SGK'dan karşılıyor. Fakat yani ondan 2 sene önce bir sene bekledim. CİMER'e yazdım. İşte BİMER veya var mı hala bilmiyorum. İlgili parti başkanlıklarına yazdım. Tabii bulunduğumuz ilde bizi çağırdılar ama bir sonuç bulamadık. Neyse bir sene sonra geldi. Tabii ilaç yine bitti. Şimdi sağ olsun teyze para da almıyor. Utanıyoruz da söylemeye. Getirttirebiliyor ama getirttirme binlerce aile var. Bir senedir beni bekletiyorlar. Çapa'da Eczacılar Birliği var. Satışı da yasak, fazla da getiremiyorsunuz. Satış eczaneler yasak olduğu için atıyorum 2 kutu getirebiliyorsun, hakkınız var.
Evet.
O da yetmiyor. Eczacılar Birliği'ne yatırdım, euro hesapladılar şimdi. Dediler ki 45 gün 60 gün sonra gelebilir.
Bilir.
Bilir. İşte bu Mayıs'ın 10'u teyzem gelecek. Sağ olsun yine almış. Almanya'dan getirtiyordu İsviçre'ye. Yani bu şekilde bir sürü temin edilemeyen ilaçlar var. Yani anlatıyorlar eskiden öyleydi. Eskiden böyleydi. Eskiden de çok iyi şeyler vardı. Yani parayı da alamıyorum işte, yatırdım.
Şimdi parayla da mı alamıyoruz?
Ya bak belgeli konuşuyorum. Arabaya koydum. Keşke belgeyi yanıma alsaydım.
Yo, doğrusunuz efendim, ben sizi söylediğinize inanıyorum.
Yani gitsinler İstanbul Çapa'da Eczacılar Birliği işte. Orada reçeteniz yazılıyor. Raporunuz olması gerekiyor. Müracaat ediyorsunuz. Şimdi kargo ile gelecek benim adresime. Yok yani. Hani öyle iyiydi kötüydü. Eskiden ne iyiydi şimdi ne kötü. İyi diyenler anlatsın ya. Kötü diyenler pardon. Hani eskiden kötüydü. Yok öyle bir şey yani şimdi hastane çok ama içinde çoğu şey yok. Mesela bugün isim vermeyeyim yine yanımızda bir hasta var. Çocuk 13 yaşında, babası bir ay önce ölüyor. Bu gerçek yanımda yani. Bir ay önce çocuğun akli dengesi gidiyor. İnşallah düzelecek bilmiyorum. Tüp çektiler işte kanlarını. Çocuk kaçmak istediği için annesi almamı ben aldım. Ben dedim dolaştırayım. Bir tanesi dışarıda yapılıyor. Hepsini verdik 4-5 yere. Ayrı ayrı binanın içini gezdim. Bir tanesi de karşıda bir hastane var arada. Özel hastane. Oranın şeyine gönderdiler. 8500 lira para istediler. Ben de diyorum ki 1000 lira olsa ben karşılarım diyorum. Veya 2000 lira olsa hani kartta çektiririz falan o babası yeni kaybetti.
Evet,
8500 lira. Yani bunu eskiden iyiydi de şimdi neden o hastanede o cihaz yok yani değil mi şimdi? Yani bu iyi diyenler bir gitsin hastanede bir dursun. Neler geliyorlar?
Randevu alabiliyorsunuz diyorlar.
Neler geliyorlar? Yani şimdi işi randevuyla bence kısıtlamamak lazım. Hadi bugün alamıyor yarın alıyor. Yani gittiğiniz bakın Çapa çok iyi bir hastane. Doktorları harika. Hiçbir sıkıntı yok, Allah çarpar. Personel çok iyi. Çocuk nörolojisi bilhassa. Benim çocuğum çocuk nörolojisinde. Harika. Yani performansları ilgilenmeli bir özel hastaneden kat kat iyi. Kat kat iyi abi. Yaşıyoruz. Ben 5 senedir gidiyorum. Ama çok tersi olan hastaneler var, devlet hastaneleri. Yani insana insan gibi davranmıyorlar. Çapa'dan bahsetmiyorum bakın. Çapa çok iyi.
Beş parmağın beşi bir olmadığı gibi her hastanede bir değildir.
Hani şimdi ben kötü diyorum ya, iyi dediğimiz yerler de var. Hani şimdi genel kötü demiyoruz ama genel olarak bakarsanız çoğu yerde işte yapamıyorsunuz. MR var. 2 sene, 1 sene MR bekleyenler var.
İnsanlara
MR. Randevu bugün alamadın, hadi yarın aldın. Yani işi randevuyla yapmamak lazım. Ben diyorum ki, çok özür dilerim. Ben diyorum ki hani şimdi burada ben konuşurken de atıp kesenler olacak. Allah bana iki derdi vermiş o evladı. Bin kere şükürler olsun. Acısı var ama yürüyemiyor, oturamıyor, konuşamıyor. İşte bu şimdi iyi mi iyi öyle böyle diyecekler ya. Allah onlara 10 katı derdini versin ki o zaman anlarlar.
çeksin de anlasın.
Heh. Ben kimseye beddua etmiyorum. Ama oturduğu yerden bakın Allah'a şükür benim de durumum iyi. Ama ben hep iyi diyemiyorum piyasaya. Allah onlara 10 katını versin. Beddua hayatta okumam ama diyorlar ya iyi, iyi. Bir çekin bir hastaneye bir gitsin bir gün yatsın orada ya. Ne iyisi ya? Bakın tekrar söylüyorum. Eksikleri söyleyerek, eksikleri dile getirirsek insan doğruyu buluruz.
Doğruyu buluruz, eksikler düzelir.
Tabii hakaret yok, muhalefet hakaret yok, bizi yönetenler hakaret yok. Ama eleştirme, seçme seçilme en doğal hakkımız olduğu gibi eleştirmek de bizim saygı çerçevesinde. Haddimizi bileceğiz. Biz de haddimizi bileceğiz vatandaş olarak. Yani adam şimdi dediğim gibi işte muhalefet ediyor, hemen ona şey yapıyorlar. Sen işte terör...
Yaftalama.
Yani bu olmaması lazım. Neden yani? Yani bunun bir suçu varsa o muhalefet partisinin herhangi bir sene o zaman kapatacaklar.
Muhalefet de çok eleştiriliyor bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz?
Eleştirilsin. Muhalefet de eleştirsin. Neden? Muhalefet de muhalefetliğini yapması lazım. Yanlış konulara takılmayacak. Bir sürü eleştirilmesi gereken konular var. Yani neden eleştirelim Onu da ben bilemiyorum. Onlar da eleştirmezsek onlar da yarın bir gün olabilir.
Peki nasıl
Hükümete gelme hakları var onların da seçilirlerse. Onlara da eleştirmezsek onlardan da bir şey bekleyemeyiz. Yani ben şunu istiyorum. Bizi yönetenlerden, muhalefet partilerinden eleştirilmeyi kabul edecekler. Yani bizi yönetmeye... Ha yok, şunu demek istiyorum. Hani geldin mi? Bu vatandaş eleştirecek, küçük görmeyeceksin. Tabii hakaret etmeden dediğim gibi. Çünkü herkesin bir mevkisi, makamı var. Türkiye Cumhuriyeti'ni orada şey yapıyor bizi, temsil ediyor.
temsil ediyor?
Hakaret etmeden insanlar fikirlerini, eksik bulduklarını en doğal hakkıdır söylemek. Bunu kimse yapamaz. Bakın ben özellikle maskemi çıkardım. Yani bir vatandaş olarak isyanımı dile getiriyorum. Bu bir babanın isyanı, bir vatandaşın isyanı. Hayali konuşmuyorum. Yani o dediğim gibi şeye takılma, yanlış yere takılıyorlar. Yani o da yanlış değil esasında da çok küçük yapmamaları lazım. Yani sıra alamıyoruz. İş sırada bitmiyor. İş sadece geneline bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Fotoğrafın geneline bakmamız lazım. Peki efendim nasıl düzelir sizce? Ekonomik anlamda olsun, refah düzeyimizin artması anlamında olsun.
Şimdi çok güzel sorular soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Yani bunlar bizim kanayan yaralarımız. Nasıl düze? Ekonomik olarak mı soruyorsunuz ilk önce?
Tabii yani ekonomik, ülkemizin aslında refah düzeyimiz, bizim yaşam kalitemiz.
Şimdi bir
Nasıl gülebiliriz?
kere çiftçiye çok büyük değer vermeleri lazım. Bir ara biliyorsunuz yerli tohum bile yasaklanmıştı.
Evet.
Sonra bayram havası çıkardı, dediler serbest. Bir kere yerli tohum tamamen işte, çünkü o tohumdan bir daha yapabiliyorsunuz, bir daha yapabiliyorsunuz. Bugün zenginin yatına %1 KDV mazotuna veriyorsun, çiftçinin %18 veriyorsun. Şimdi adama diyor ki, geçen dinliyorum, yani kavga saygısızlık etmek istemiyorum ama buraya gelince dinlemiyorum kimseyi. Ya arabamı ver, mazota zam gelsin. Ya oğlum yediğin domates senin Antalya'dan, tarladan mazot da gelmiyor mu?
Abi onu toplaması.
İşte yani nedir? Nakliye firmalarına, gıda taşıyan firmalara belli litrede diyecek ki sen şu kadar yapıyorsan senin %1'e düşürüyorum KDV'ni. Tabii belli oranda. Onu da çünkü bizim kötü niyetli insanlarımız şeyini çıkartabilir.
Abi biz bunları düşünebiliyoruz aslında. Sen düşünebiliyorsun, diyorsun ki şey.
Bu halimle evet, vatandaş halim en doğal.
Evet ya vatandaş halimizde bunları hani fikir fikri doğurur derler ya.
Hı-hı.
Devlet büyüklerimizin bunlar aklına gelmiyor mu acaba bunları yapmak?
Şimdi şunu düşünüyorum ben. Ben de onu sizin de gibi düşünüyorum. Yani ben diyorum bu cahil kafamda Türkçesi. Aklıma geliyorsa, çünkü bizleri yönetenlerin birden çok danışanları var. Okumuş insanlar var. Bu işin uzmanları var. Yani herhalde onların da araştırdığı kişiler yanlış yönlendiriyor. Çünkü büyük bir şey var bu işte. Ya rant var.
Rant.
Yani mesela bu olan yerlere, örneğin tren şeylerine veya gemi taşımacılığına önem vermeleri lazım. İş mazotta, nakliyede birileri bir firmalar, büyük firmalar para kazanacak diye sadece onlara mahkum etmemeliler. Şimdi biz üretime önem verirsek bizi ne doların artması etkiler ne düşmesi. Zaten o zaman çıkarmazlar. O dedikleri dış güçler.
Ama abi ilk başta dediler ki dolar eurodan dolayı her şey arttı. Daha sonrasında dolar euro sabit bir seviyede 14 lirada ama hani 14-15 lira arasında gidiyor ama ondan sonra dediler ki bu dolar euroya bağlı değil.
Yok.
Sonra dediler ki dış güçler, sonra dediler ki hükümet kanadında bunun dış güçlerle alakası bile yok dediler.
Yok, demek istediğim şu. Hani siz dediniz ya refaha nasıl kavuşabiliriz? Evet. Ben ürünlerin neden çıktığını değil de ülkeye ekonomisi nasıl katkıda bulunuruz diye. Ürettiklerimizi biz neyle satacağız? Dolarla, euro ile satacağız. Evet. Yani bir ülkemize sade turizmle biz dolar kazandıramayız. Üreteceğiz. Hem iç piyasaya hem dış piyasaya.
Politikamız da bu diyor hükümet.
Ama yok.
Üretim politikası.
Ama biz her şeyimizi ya diyor ki <laughs> yine bir arkadaşımız da şey olarak da böyle esasında üstün bir insan. Ya diyorum samanı dışarıdan alıyoruz biz, getiriyoruz. Ya biz de samanı işleyip dışarı satıyoruz. Lan samanın nesini işliyorsun? Yani insanlar artık bir şey diyesim gelmiyor. Yani bakıyorsunuz çoğu röportajlarda bile ama muhalefeti ama iktidarı kanalları oluyor. Yani bence sizler gibi böyle gerçekten halkın nabzını, yani tabii ki bir yerlere bir düşünceniz fikri sizlerin de olacak, bizlerin de olacak.
Biz abi genelde hani ortada durup herkesi dinlemeyi tercih ediyoruz.
Yok yok. Tabii ben de takip ediyorum sizi. Hiçbir sıkıntı yok. Ama genelde öyle olmadığı için bir çare bulunmuyor. Neden? Şimdi diyor ki adam ben bu tarafa iyi gözükeyim, buna şirin gözükeyim. Ya biz böyle yaparsak yani burada insanlar kavga ediyor. Etmeyin kardeşim. Burada hepimiz mücadele veriyoruz. Birbirimize saygı, saygı. İlk önce saygı ve en önemlisi adalet.
Adalet konusundan herkes...
Adalette sen ben olmaması lazım.
Evet, adalet konusunda çok şikayetçiyiz.
Yani bu ülkenin en büyük şeyi vatandaşlara da sorun bizler gibi.
Vatandaşların en büyük şikayet ettiği adalet.
Adaletsizlik.
Adalette ne görüyorsunuz efendim? Adalette neler eksik aslında?
Yani adalette ne eksik derken mesela şöyle, belli kesimlerin yaptıklarının medyada çıktığı halde bir hesap sorulmuyor. Yani en azından görmüyoruz medyada. Ama bir taraftan biri bir kelime söyledi diye çabuk işlem görüyor.
Tweetler.
Tabii haksızlık dediğim gibi küfür müfür olduğu zaman alınması gerekiyor. Hani adalet odur.
Tabii ki de hakaret başka bir boyut.
Adalet ona işliyorsa herkese işlemesi lazım. Anında.
Adalet yanlı mı işliyor bizim ülke?
Yani yanlı mı işliyor, yansız mı işliyor bilmiyorum ama bir sıkıntı var. Bir geç. Yani en azından şu, insanlar fikrini dile getiremiyor, korkuyor. Bana bir şey olur diye korkuyor. Yani fikir söylemekte korkuluyor.
Fikir özgürlüğümüz kalmadı diyorsun.
Bu da şahsi fikrim. Yani karşısına çıkıp bana derse ki bir insan, ya o senin fikrin, tabii o da bana saygı duyacak, ben de ona duyacağım. Ama rahat konuşamıyor insanlar. Niye? E şimdi o insana bir şey olsa çoluk çocuğuna kim bakacak? Ben onlara da bir şey diyemiyorum. Yani Allah yardımcımız olsun, Allah sizin yardımcınız olsun. Sizler de bu sokağın nabzını tutmak çok zor. İnsanlara derdinizi anlatmak çok zor. Yayınlarınızı bırakmayın diye ben size temennide bulunuyorum. Çünkü başarılı, çok başarılı görüyorum ben sizi.
Bırakmayı da hiç düşünmüyoruz abi.
Herkesi dinliyorsunuz, herkesi konuşturuyorsunuz. Herkese böyle bir kanal olmasını canı gönülden diliyorum.
Teşekkür ederim.
Faydamıza çünkü bizim bu.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Hepimizin, cümlemizin sağ olun.
Sağ olun.